Evet, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, çok kolay popit yapımını göstereceğim. Bu sizler e, YouTube'da gördüğüm çok farklı. E, <clears throat> yapımı çok kolay bence, bana göre inşallah. Size de kolay gelir. E, ilk başta e, tuval bezi kullanacağım. E, kullanılmış tuval bezi kullanabilirsiniz ya da kullanılmamış, kullanma istemediğiniz tuval bezlerini kullanabilirsiniz. Şimdi bir de kartona ve makasa, bir de silikona ihtiyacımız var. Bir de tahta kalemi inşallah e, lazım olursa tahta kalemi de kullanabiliriz. İlk başta kartonumuzu yuvarlak açıyoruz kartonumuzu. Silikonumu takıyorum fişe. Ve silikonun fişi taktım. Biraz silikonun ısınmasını bekliyorum. Silikonumun ısınmasını beklerken size e, diğer yaptığım popitleri göstermek istedim. Ve bence popitlerim çok güzel oldu.
İlk şu örümceklerden başladım. üç tane örümcek yapmıştım. Sonra üç tane daha şöyle dikdörtgen şeylerden, popitlerden. Sonra iki yuvarlak. Öyle bir şey adını bilmiyorum. Onu yaptım. Size göstereceğim şimdi. Bence çok güzel oldu. Silikon ısınmış mı diye baktım. Ve daha ısınmamıştı. Ben o zaman yuvarlaklarımı kesmeye başlamaya karar verdim. Ve yuvarlağımı keseceğim. Kartonla kestim. Yuvarlaklarımı kartonla kesiyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda silikonumu sıkıyorum ki sağlam olsun. Bu arada silikon bitti. Bu son silikon. Şimdi silikonumu sıkıyorum. Kurumaya bırakıyorum. Arkadaşlar daha yeni çok feci bir şey oldu. Elimi silikon değdi ve çok sıcaktı silikonda. Elimi fazla yakmadım ama yakıyordum. Tam. Bakın alıyor olmuş ama daha kurumadı. Şu anda e, fazla acımadı daha yeni. Çünkü alıştığım için. Şimdi acımıyor, şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Arka tarafına e, bir şey yapmayacağım. Çünkü arka tarafından zaten e, böyle böyle mesela bunu yaptım. Geriden bu arka tarafından yine böyle yapmam gerek yok. Böyle böyle yapabilirim. Gördüğünüz gibi. Ben e, tahta kalemiyle çok güzel bir şekil çizeceğim. İlk önce kurursam eğer.
Önce benekler çiziyorum. Uğur böceğimi. Uğur böceği yapacağım arkadaşlar bu arada. Söylemedim ama. Evet, Uğur böceğim de hazır. Şimdi e, bunu yuvarlak bir şekil yapacağım. Evet, Uğur böceğim de hazır oldu. Bence çok güzel oldu. Şimdi size popitimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel. Gördüğünüz gibi Uğur böceğiyle popitim hazır. Görüşürüz.